on dokuz Kasım dünya tarihinin dönüm noktalarıyla dolu bir gün. bin dokuz yüz on ikide Osmanlı Çatalca'ya çekildi, İmparatorluk bitişin eşiğindeydi. bin dokuz yüz kırk ikide Sovyetler Stalingrad'da savaşın kaderini değiştiren Uranüs Harekatı'nı başlattı. bin dokuz yüz altmış dokuzda Pele bininci golünü atarak futbol tarihine adını yazdırdı. bin dokuz yüz yetmiş yedide Enver Sedat ilk kez İsrail'e giderek barış çağrısı yaptı. bin dokuz yüz doksan dokuzda İstanbul'da büyük deprem, Türkiye'nin deprem gerçeğini hatırlattı. iki bin beşte Xbox üç yüz altmış dünya ile buluştu, oyun endüstrisini dönüştürdü. iki bin on yedide Mugabe istifa etti, Afrika'nın uzun süreli liderlerinden biri tarihe karıştı. Bugün savaşların yönünü değiştiren, sporun efsanelerini doğuran, siyasetin sınırlarını aşan önemli bir gün. Tarih, dünyaya unutulmaz dersler bıraktı. on dokuz Kasım, dünya tarihinin izlerini taşıyor.